Şu tarafta.
Eminsin değil mi?
Ya sen doktor olacağına sorgu hakimi falan olsana. Biliyoruz dedik işte.
Ukalalık etmesen olmaz yani.
O ukalanın başında bir de yakışıklı sıfatı vardı ama.
Mert, şu CD'yi yetiştirelim de.
Önce benim odama çıkalım, daha sonra çok iyi bir doktor arkadaşımla tanıştıracağım seni.
Ben doktora falan gitmeyeceğim baba.
Pelin lütfen.
İçine kapanma, okula gel dedin, geldim işte.
Pelin'cim boşuna inat ediyorsun.
Baba lütfen üstüme gelme, rahat bırak beni.
Bak, bu kendi başına çözebileceğim bir sorun değil. Eğer bir yardım alırsak bu sorunun üstesinden daha rahat geliriz.
Ya neden hiç kimse bana inanmıyor? Benim doktorluk bir sorunum yok, yok!
Pelin nereye gidiyorsun?
Bana kimsenin hasta gözüyle bakmayacağı bir yere. Tabii öyle bir yer varsa.
Hadi. Açın şu telefonu biriniz, hadi.
Hocam, herkes geldi sizi bekliyor. Ne yapacaksınız?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Hocam, benim dersim başlamak üzere ama.
Tamam, sen git hadi.
Hani yerini tam biliyordun?
Ben okulun yerini biliyorum dedim. Ne bileyim toplantı salonu nerede?
Of ya, şimdi toplantıdayken telefon da kapalıdır. Keşke evden çıkmadan arasaydık.
Pardon.
Efendim?
Biz çok önemli bir şey soracaktık size.
Evet.
İkbal Atabay'ı arıyoruz da biz.
Kendisi şu anda çok önemli bir toplantıda.
Aslında biz de tam olarak onun için geldik. Sunum CD'sini evde bırakmış da.
Oh, çok şükür. Getirdiniz mi?
Evet getirdik.
Hemen koridorun sonundaki odada. Mutlaka kendisine teslim edin. Benim derse yetişmem lazım.
Teşekkürler.
Evet İkbal Hocam, başlayalım mı? Ne bekliyoruz?
Aman be hocam, senin bu acelen insanı öldürür.
Aslında şimdi şöyle bir açıklama yapmam gerekiyor.
Evet.
Bir talihsizlik sonucu... Deniz, senin ne işin var burada?
İkbal Hanım.
Çok özür dilerim. Sizinle bir konuda görüşmem gerekiyor. Çok acil.
Deniz şimdi...
İkbal Hanım çok önemli.
İkbal Hanım başlayacak mıyız yoksa?
Gerçekten çok önemli İkbal Hanım.
Çok özür diliyorum. İzninizle.
Nasıl ben bakarım? Artık böyle başka bir insan. Düşün. Sonra sen aklına geçti. Kuzi?
Sen hala kuzu mu diyorsun bana ya utanmadan?
Ne oluyor ya?
Ne olduğunu sen daha iyi bilirsin Ozan.
Pelin bağırma. Oturalım sakin sakin konuşalım.
Bana bunu nasıl yaparsın ha? Nasıl yaparsın? Ya ben senin öz kuzeninim.
Ben sana asla kötü bir şey yapmam, bunu biliyorsun.
Sen beni değil iki günlük sevgilini tercih ettin Ozan.
Öyle bir şey yok.
Üstelik böyle bir şey duydun ve gelip bana sormadın bile.
Pelin'cim, güzel kuzenim, ortada seçim falan yok. Ben senin iyileşmeni istiyorum ve hep yanındayım.
İyileşmek diyor ya, iyileşmek diyor. İyiyim ben, gayet iyiyim. Sen nasıl inanırsın benim hırsız olabileceğime ya?
Canım bu bir hastalık ama geçecek.
Ben hasta hasta değilim, anladın mı? Hepsi o şeytan Banu'nun uydurması.
O da senin iyiliğini istiyor. Bir konuşsan.
Kız herkesi inandırmış ya, inanamıyorum.
Canım, bir konuşalım.
Evet, konuşalım. Bu böyle olmayacak. Ama ben onun ayağına gitmem. Al onu bize getir.
Pelin.
Evde kimse yok zaten. Hemen bekliyorum.
Deniz, zaten çok zor bir durumdayım. Hırsımı senden almayayım. Ne var?
Ben
Ben ne var söyle. Sen bunu nereden buldun?
evde düşürmüşsünüz. Ben de getireyim hemen dedim. Çünkü siz çok önemli demiştiniz de. Neyse. Umarım işinize yarar. Ben gideyim.
Deniz, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
İkbal teyzenin hayatını kurtardın.
Öyle mi diyorsun?
Baksana yüzündeki ifadeyi görmedin mi? Sen var ya, sen çok inatçı bir kızsın.
Hadi yürü.
Efendim Ozan.
Ne haber güzelim?
İyiyim Ozan. Yani iyi olmaya çalışıyorum.
Banu, demin Pelin buradaydı. Çok kötüydü. Çok üzüldüm.
Ya ben de çok üzülüyorum.
Daha durumunu bile kabullenememiş. Bir sürü bağırdı çağırdı bana. Resmen bizi düşmanı sanıyor.
İyi de ne yapabiliriz ki?
Seninle konuşsa, senin onun yanında olduğunu bilse bence daha rahat atlatacak. Şimdi eve gitti. Hadi be fıstık, gelip ben seni alayım. Gidelim, oturun konuşun. Sonuçta siz kankasınız. Böyle bir durumda yanında olman lazım. Banu, Pelin hatırı yoksa en azından benim için yap.
Tamam. O zaman ben hazırlanıp çıkıyorum. Sen beni her zamanki yerden alırsın.
Tamam, süper.
Hadi hoşça kal.
Mert, teşekkür ederim yardımların için.
Aa, ne demek sultanım?
Ben gidip Mehveş'i bulayım da derse girelim.
Yok öyle şey. Hiçbir yere gidemezsin.
Allah Allah, niyeymiş o?
Çünkü benim seninle işim var.
Mert lütfen.
Denizciğim hiç boşuna direnme. Şimdi sürpriz zamanı. Dün ne konuştuk biz?
Ama...
Şşş. Evet.
Mert ne oluyor?
Şşt, İtiraz istemem. Gözlerini bağlayacağım.
Ya...
Denizciğim beni zor kullanmak zorunda bırakma. Tadını çıkar işte.
Merhaba canım.
Banucuğum.
Araban nerede?
Bakımda. Banucuğum, bir kez daha gözüme girdin. Süpersin.
Vallahi Ozan, yani aslında çok kırgınım Pelin'e.
Haklısın fakat iyileşmesi için yanında olman şart.
Bakıyorum da kuzenin hep. Yani sevgilinin kırgınlıkları önemli değil.
Olur mu öyle şey güzelim? Pelin hasta fakat sen güçlü bir kızsın.
Melih?
Melih, onun ne ilgisi var bu durumla?
Yok ya, yok bir şey. Yani hani Melih de sevgilisi sonuçta, birden aklıma geldi.
Banucuğum haklısın. Pelin'in bana da Melih'e de ihtiyacı var. Fakat en başta sana.
Aman iyi işte, gidiyoruz tamam.
Ama böyle bir suratla mı gideceksin? Lütfen onu affet ki bir an önce iyileşsin.
Ay tamam işte Ozan. Gidiyorum, ne yapayım? Kusura bakma yani, elimden gelen bu.
Tamam canım sevgilim. Hadi gel taksiye binelim.
Mert tamam mı?
Hadi Deniz tamam gel.
Ya hadi ama.
Acele desen sende. İnat desen sende. Evde kalacaksın sen.
Mert!
Evet.
Ben gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hayret doğrusu.
Bu çok...
Burası deniz odası. Aslında benim bütün dünyam deniz dünyası ama...
Mert.
Hatırlıyor musun? Dün bana beni tam olarak nasıl görüyorsun diye sormuştun. Baktığım her yerde gece gündüz fark etmeksizin seni görüyorum Deniz. Yüzünün tüm ifadesi benim kalbime kazınmış durumda. Gözlerimi açmama gerek yok. Çünkü kapattığımda zaten seni görüyorum.
Teşekkür ederim.
Etme. Seni ne kadar çok sevdiğimi bil yeter.
Biliyorum.
Onlarca suretinin içinden en çok hangisini seviyorum peki, onu da biliyor musun?
Hangisini?
Hani senin ürkek, inatçı ama bir o kadar da sevgi dolu bir bakışın var. Yanakların pespembe. Şu anda senin bana resmettiğin gibi işte.
Aşkla bakışım yani.
Evet. Aşkla bakışın.
Eğer bu kız gelmezse... Ozan?
Kuzen, bak sana kim getirdim. Hadi siz ikiniz baş başa konuşun. Ben çıkayım. Banu, geç içeri.
Sen bunu nasıl yaptın?
Hiç bir arkadaşım yardım etti. Boş ver işte.
Nasıl boş vereyim Mert? Şimdiye kadar aldığım en güzel hediye.
Sen de bana bu hayatın verdiği en güzel hediye oldun Deniz.
İyi ki çıktın karşıma. Seni bir daha asla kaybetmeyeceğim.
Ben de bir daha seni asla bırakmayacağım.
Yakışıklı ukalam.
Tatlı cadım.
Ne oluyor burada? Bu odanın hali ne böyle? Şuna bak.
Abi sen nereden çıktın şimdi ya?
Bana bak kardeşim. Ben bu okulun görevlisiyim. Ne demek nereden çıktın? Hem sizin ne işiniz var burada?
Of abi ya, of!
Ne of kardeşim? Burası ilim irfan yuvası. Aşk yuvası değil.
Abicim bak biraz sakin olur musun sen?
Ne oluyor? Ne altlar karıştırıyorsunuz burada?
Proje. Biz proje yapıyoruz abi. Sen hiçbir şeye dokunma, tamam mı? Ben her şeyi halledeceğim. Merak etme sen, tamam?
Ne?
Deniz yürü. Proje abicim bu, tamam?
Ne projesi bu?
Bu tıp projesi. Aşkın anatomisi bu.
Yok artık.
Deniz yürü. Hı.
Allah Allah. Ne hale gelmiş burası?
Konuşmayacak mıyız?
Tabii. Buyurun konuşalım Banu Hanım.
Seni dinliyorum.
Asıl ben seni dinliyorum.
Sen en yakın arkadaşına nasıl böyle bir iftira attın ya? Hakkımda neler uydurmuşsun? Hiç utanmadın mı?
Sen kendi satışını unuttun galiba Pelin. Sen hiç utanmadın mı?
Ben seni arkandan bıçaklamadım Banu.
Yapma Pelin ya. Yapma. Allah aşkına yapma. Sen de beni az rezil etmedin. Şimdi zeytinyağı gibi lütfen üste çıkma.
Üste çıkan ben değilim, sensin sen! Özür dileyeceğine bir de hala konuşuyorsun.
Sen özür dileyeceksin benden Pelin. Çünkü sen benim canımı acıttın önce. Ben gerçekten arkadaşım olduğunu sanmıştım. Ama yanılmışım. Yarı yolda bıraktın Pelin.
Ben senden asla özür dilemem, asla! Sevgilimi, kuzenimi, hatta ailemi bile karıştırdın sen bu işin içine. Çizgiyi aştın Banu. Şeytanlığını bana karşı kullandın.
Ne o? Eskiden hiç şikayetçi değildin şeytanlığından.
Ne kadar yanılmışım.
Ben de senin beni satmayacağını düşünerek yanılmışım. Ve ben yanılınca çok öfkelenirim Pelin.
İntikamın da böyle oldu, öyle mi?
Nasıl düşünmek istiyorsan öyle düşün, tamam mı? Ama şunu unutma Pelin. Ben gerçekten arkadaşım olduğunu sanmıştım. Gerçekten. Gerçekten dostum olduğuna inanmıştım.
Ben de.
Ama önce sen sattın beni Pelin. Ben kendimi çok az kişiye açarım. Kalbimi çok zor açarım, çok zor güvenirim. Şu koskoca dünyada bir tek sana güvenmiştim. Yazık.
Ben de gerçekten dostum sanmıştım seni Banu. Gerçekten.
Gel.
Müsaade var mı beyim?
Gel Kazım Efendi. Otur şöyle.
İşe başlayacaksın dediler.
Sen işe çoktan başladın. Farkında değilsin herhalde.
Haklısın beyim de ben ne iş yapacağım hala öğrenemedim.
Al bakalım.
Beyim ben artık paramı çalıştıkça alsam, ne iş diyorsan yapayım. Ben de yerim yurdum bileyim diyorum. Hem
Tamam. Yarın Ankara dışına çıkacaksın. Ona göre hazırlık yap.
nereye yıkıyoruz malı?
Onu da artık yarın öğrenirsin. Hadi hazırlık yap sen.
Peki beyim. Allah razı olsun.
Bak, sen benim canımı acıttın, ben de senin canını acıttım. Eğer biz arkadaşsak aşarız bunu.
Öyle kolay değil Banu. Sen beni rezil ettin ya. Sen bana yaptın, ben sana yaptım. Bitti gitti deyip unutamam ben bunu.
Tamam Pelin, peki alttan alıyorum. Seni ne kadar sevdiğimi kanıtlamak için haklı olmama rağmen alttan alıyorum. Özür dilerim.
Özür dilermiş.
Ya Pelin, daha ne yapayım? Sen bunca yıllık benim arkadaşımsın. Kimden özür dilediğimi gördün.
Doğru görmedim. Tamam.
Bundan sonra artık arkadaşlığımız senin ellerinde. Ben çünkü elimden gelen her şeyi yaptım Pelin. Tamam, hatalıyım. Kabul ediyorum ama çok canım yanmıştı. Ama seni kaybedemem Pelin.
Bilmiyorum Banu.
Bilmiyorsun öyle mi? Peki bu evdeki gülüşmelerimiz, dertleşmelerimiz, her zaman birbirimizin yanında olmamız senin için hiçbir anlam ifade etmiyor yani, öyle mi?
Ben öyle demedim.
Tamam. Yokluğumu hissetmeyeceksen tamam. Özrümü de kabul etme o zaman. Bitsin dostluğumuz.
O kadar basit değil. Herkesi geç, ailem beni kleptoman sanıyor ya.
Ya hallederiz Pelin.
Nasıl halledeceksin Banu? İğrenç bir iftira attın bana. Hem arkadaşımsın diyorsun hem de...
Peki tamam. Peki tamam o zaman. Unut bitsin. Tamam, gerçekten unut artık dostluğumuzu falan.
O kadar basit değil.
O zaman Pelin ne yapayım?
Banu, rezil oldum ben ya, rezil.
Peki tamam. Bu arkadaşlığımızın gücü olanları unutmaya yetmiyorsa unut gitsin artık dostluğumuzu, tamam mı?
Evet, sen de unut. Bitti gitti. Banu ve Pelin kanka değiller artık. Dost değiliz artık.
Tamam. Dost değiliz artık, bitsin.
Hasret yolundan saptı duygular, içimde kaldı gördüm, doğruya baktım, inanmak gelmedi içimden, inanmak gelmedi içimden, dostuma çok uzak kaldım dostluğumun farkına vardım, yeterli mi? İzlerim bu sandım, yine karardı içim derinden, yine karardı içim
Ay dur Mert.
Çok pis enselendik ama değil mi?
Okuldan atılmayalım da.
Yok artık canım sen de.
Adamın suratındaki ifadeyi gördün mü?
Ha değil mi? Burası aşk yuvası değil, ilim irfan yuvası.
Sen bir de dedin ya, zaten biz de aşkın anatomisi projesini yapıyoruz diye.
Hep böyle gülsek olmaz mı tatlıcığım?
Bence olur.
Tatlıcığım.
Yakışıklı ukala.
Keşke zaman donsa. Aşkla. Biz mutluyken. Keşke zaman aşkla dursa.
Efendim istediğiniz pozu yakaladım. Tamam.